Merhaba arkadaşlar. Size özellikle bugün çok önemli bir konudan bahsedeceğim. Uzun zamandır pek çok arkadaşımın, sosyal medyadaki takipçilerimin, herkesin bana sorduğu bir konu ve pek çok insanın hayatında muzdarip olduğu bir konu. Nedir? Karamsarlık. İnsanlar inanılmaz şekilde kendilerini böyle bir karamsarlığa kaptırmaktan bazen zevk alıyorlar. Bazen diyorlar ki ben bu karamsarlığın içinden nasıl çıkacağım? Ne yapacağım? Kendimi karamsarlığa kaptırıyorum. Hayatla ilgili olan umudumu kaybediyorum. Yaşama karşı olan sevincimi kaybediyorum. Ne yapacağım? Nasıl yapabilirim? Nasıl hayata karşı tekrar umutla bağlanabilirim? Bu karamsarlıktan nasıl kurtulabilirim? Diye soruyorlar tabii. Karamsarlığa zaten baktığımız zaman karamsarlık. Yani o bütün <laughs> karanlığın insanı sarması. Karamsarlık yerine aydınsarlık <laughs> diye başka bir şey kullanabiliriz gerçekten. İnsanın kendini karamsarlığa kaptırmak yerine aydınsarlığa <laughs> kaptırması bence çok daha mantıklı bir şey. Ama tabii bunu nasıl yapacaksınız? Bunu yapmanın açıkçası bütün sorumluluğu ve gücü sizde. Çünkü çoğu insan kendi hayatının içinde beni birisi gelsin kurtarsın ya da birisi bana yardım etsin diye bekliyor. Ya da bir mucize olsun. Bence insanın ilk önce anlaması gereken şey şu. Bir mucizenin olmasına ya da birisinin gelip onu kurtarmasına beklemek yerine insanın kendisinin bir mucizeye dönüşmesine ve insanın kendisinin kurtarıcısı olması gerektiğinin farkına varması. Bu çok önemli bir şey. Bunun başlangıç yeri de söylediğiniz cümleler ve sözcükler. Ağzınızdan çıkan her bir kelime, her bir sözcük hayatınızda gerçekten mucizeler yaratabiliyor. Devamlı insanlar özellikle dertleşmekten, birbirlerine sorunlarını anlatmaktan müthiş şekilde keyif alıyorlar. Dertleşmek yerine mutluluklaş. Benim köşe yazılarımda da çok bahsettiğim bir kavram bu. Mutluluklaştığın zaman gerçekten hayatın çok daha fazla mutlulukla beraber dolabiliyor. İnsanlarda müthiş bir kaygı, endişe, korku gibi duygular devamlı ortaya çıkıyor. Kendi zihninizin içinde bu korkularla ve olumsuz duygu ve düşüncelerle bağlantıya geçiyor olabilirsiniz. Ama şöyle bir gerçek var. Size şimdi adım adım bahsedeceğim. İlk önce insanın kendi kafasının içinde ona gelen bütün duygu, düşünceleri görmesi lazım. Onlardan kaçmak yerine tamam seni görüyorum demek ve onu gördükten sonra onun tam tersi olumlu olanı ve pozitif olanı hayal etmeniz lazım. Ve kendi içinize bir korku geldiği zaman o korkuyu tamam seni görüyorum deyip arkasından onun tam tersini, pozitifini düşünmek lazım. Ben özellikle Düşlerinden Yaşa kitabımda Muazzez İlmiye Çığ'la bir röportaj yapmıştım. Düşlerinden Yaşa kitabının içinde okuyabilirsiniz. Ve Muazzez Hanım şey demişti, gerçekten çok etkilenmiştim. Muazzez İlmiye Çığ 103 yaşında çok değerli, çok önemli bir Sümerolog.
Demişti ki ben hayatım boyunca olumsuz bir düşünce geldiği zaman hemen onu düşünmeyi bırakıp direkt olumluya yöneldim ve her zaman da öyle oldu demişti. Çünkü olumsuz duyguya ve düşünceye kendinizi kaptırdığınız zaman olumsuz olanı kendinize çekiyorsunuz. Olumlu olana kendinizi kaptırdığınız zaman olumlu olanı kendinize çekiyorsunuz. Bazen ben bir şey istiyorum, böyle olsun diyorsunuz ama öyle olmuyor. Onun üstüne yaşama hayata karşı küsüyorsunuz. Yaşama hayata karşı küsmeyin. Belki sizin için çok daha iyisi olacak. Belki o an olmaması ileride olmayacağı anlamına gelmiyor. Ama tabii şöyle bir şey var. Mesela bazı insanlar özellikle bana sosyal medyadan yazıyor. Mesela diyor ki Can Bey ben şu adamı istiyorum, o adamı çok beğeniyorum, o adamla evlenmek istiyorum. Bu manipülasyon, öyle bir şey yok. Yani öyle büyü, sihir gibi işte bir insanı kendime bağlayacağım ya da o insanı istiyorum, o insanı elde edeceğim. Kafasından insanların özgürleşmesi lazım. Başka insanları manipüle etmeden hayatınıza mutlulukları, mutlu olacağınız insanları çekebilirsiniz. İlla o insan, illa o iş ya da illa o kişi değil. Özellikle bununla ilgili anlatacağım bir videoda sizinle paylaşacağım. Ama özellikle bu videoda şunu anlatmak istiyorum. Bazen kendi hayatımda bazı insanlar görüyorum, tanışıyorum. İnanılmaz şekilde kendini bir karamsarlığa kaptırmış oluyor. İçimden bir his, kendine gel diye böyle <laughs> sarsmak istiyorum. <laughs> Ama tabii öyle sarsmak yerine diyorum ki bak, bu duygu sana mı ait, kime ait, neye ait, nereye ait? Veya sen bu duygu, bu karamsarlığın içindesin ama bu gerçekte kolektif bilinçten gelen bir şey mi? Annenden, babandan gelen bir şey mi? Astrolojik etkilerden gelen bir şey mi? Yoksa tamamen senin çocukluğundan itibaren kendi içinde geliştirdiğin bir savunma mekanizması mı? İlk önce insanın kendi içinde sorgulaması ve tamamen araştırması lazım. Bu duygularını, düşüncelerini yazması. Bütün mesela hayat hikayenizi başından sonuna kadar oturun yazın. Ben 20'li yaşlarımdayken böyle bir çalışma yaptığım zaman birden bir fark ettim ki hayatımda o sırada şikayetçi olduğum, mutsuz olduğum, rahatsız olduğum her şey tamamen aslında istediğim gibi. Yani bilinçaltımız bizi düşüncelerimizin, duygularımızın ötesinde çok farklı bir şekilde yönetiyor ve bütün düşüncelerimizi, duygularımızı ve sözcüklerimizi ortaya çıkartıyor. Siz eğer düşüncelerinizi, duygularınızı ve sözcüklerinizi pozitife çevirirseniz, negatif cümleler kullanmak, karamsarlığa kendinizi kaptırmak yerine güvene ve sevgiye ilerlerseniz her şey çok daha farklı bir noktaya gelir. Şu ana kadar size anlattım. Şimdi bazı <laughs> teknikler vereyim. Özellikle karamsar olduğunuz zaman gözünüzün önüne bütün yaşamınızı ve bütün geleceğinizi adeta bir enerji olarak getirin ve bütün geleceğime ve bütün yaşama ve bütün akışa güveniyorum deyin.
Akışa güveniyorum. Akış beni mutluluğa, huzura, neşeye ve sevgiye doğru götürür. Akışa sonsuz bir güven içindeyim deyin. Bu cümleleri kullandığınız zaman ve ben yapamıyorum siz yapın, bütün yaşama yapamadığım her şeyi tamamen teslim ediyorum dediğiniz zaman üstünüzden inanılmaz bir yük, inanılmaz bir sorumluluk kalkmaya başlar ve kendinizi gerçekten çok daha fazla hafiflemeye ve rahatlamaya başlarsınız. Özellikle karamsarlığa kapıldığınız zaman hayatınızdaki her şeyi, herkesi ve her yeri affetmeniz. Affediyorum, hayatımdaki herkesi, her şeyi ve her yeri olduğu gibi kabul ediyorum ve affediyorum, kabul ediyorum ve affediyorum, kabul ediyorum ve affediyorum. Bunu devamlı içinizden tekrar ettiğiniz zaman yine müthiş bir özgürleşmeye doğru ilerlersiniz. Hayatınızda aslında bir taraftan karamsarlığa kapılmanızın diğer bir nedeni ise kendinize güvenmemeniz, inanmamanız ve yeteri kadar sevmemeniz. Çünkü kendini seven bir insana evren bütün kapılarını açar. Kendinizi sevin. Her gün kendinize dokunarak, aynanın karşısına geçerek kendimi seviyorum, seni seviyorum, Can seni seviyorum, Can seni çok seviyorum deyin. Ve insanlara karşı olan sevgiyi, doğaya karşı olan sevgiyi, hayvanlara karşı olan sevgiyi içinizde, hayatınızda yükseltin. Karamsarlığa kapılmanın diğer bir nedeni ise insanların kendi hayatlarında tatmin olmamaları, şükretmemeleri, mutlu olmamaları, kendi hayatlarından zevk almamalarına çok büyük birçok neden etkin oluyor. Bunların en başlarında da işte seyrettiğimiz diziler, filmler, kitaplar, çevremizde gördüğümüz etkenler. İşte devamlı zengin bir adam bir kızın hayatını değiştiriyor. İşte zengin bir adam, beyaz atlı prens geliyor, onun hayatını değiştiriyor. Devamlı bir zenginliğe, lükse, üne, şana, şöhrete karşı olan inanılmaz yönelim ve insanlar devamlı kendi hayatlarıyla karşılaştırıyorlar. Mutlu olmak için öyle olmalıyım yoksa ben mutsuzum, muzdaribim diyorlar. Ama asıl hayatınıza zenginliği, başarıyı, mutluluğu kendinize çekmek için asıl olmanız gereken şey mutlu olmak. Kendi hayatınıza mutluluğu, huzuru, sevgiyi ve barışı yükselttiğiniz zaman, ailenizle ve çevrenizle bir sevgi ortamı yarattığınız zaman gerçekten o zaman asıl hayatınızda enerjiniz çok daha fazla yükseliyor ve çok daha fazla bolluğu, bereketi, mutluluğu ve başarıyı kendinize doğru çekiyorsunuz. Bunun için de gerçekten mutluluğun frekansına gelmeniz çok önemli. Çünkü bir taraftan karamsarlık, bir taraftan mutsuzluk, bir taraftan olumsuz ve duygu ve düşüncelere doğru yönelirken mutluluğun içinde olduğunuz zaman dilimini çok daha kısa bir zaman olarak tutarsanız bu hayatınız olumlu bir etki yaratmaz. Hayatınızdaki mutluluk oranı, mutluluğun içinde kalmak, hayatınızda tamamen dans etmek, hayattan zevk almak, sevgi içinde olma olan zaman dilimini daha çok arttırmalısınız. Belki bunu yavaş yavaş, adım adım da arttırabilirsiniz. Gün içinde evde bile olsanız kendinize dans edecek bir zaman ayırın. Sevdiğiniz bir müziği açın ve dans edin. Sizi motive eden, sizin enerjinizi yükselten, evrenin sizi daha fazla desteklemesini sağlayan Etkenlere doğru yönelin. Tabii astrolojik haritanızdan, numerolojinizden, kendi hayatınızda gelişen olaylardan bunu çok daha rahat, çok daha keyifli bir şekilde keşfedebilirsiniz. Kendinize dair bir keşif sürecine yönelin. Düşle İnan Yaşa kitabımda özellikle bununla ilgili pek çok teknik ve pek çok şey öğretiyorum. Düşle İnan Yaşa kitabımı da okuyabilirsiniz. Ama hayatınızda ilk önce pozitif cümle ve cümlelerden ve bilinçaltınızı olumlu yönde etkileyecek adımlardan başlayabilirsiniz. Diğer videolarımda ev detoksu, ilişkiler bölümündeki bir sürü arınma prosesleri ve birçok çalışmalardan bahsediyorum. Mutlaka hepsini uygulayın ve yapın. O zaman ne demek istediğimi de aynı zamanda çok daha iyi anlamaya başlayacaksınız. YouTube kanalımda videoların altına yorum yapmayı unutmayın. Bana sorular sorun ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seven bir Can.